Muğla yemekleri içerisinde ot yemekleri çok özel bir yere sahiptir. Ve ot yemekleri içerisinde de semizotunun çok farklı versiyonlarını görmeniz mümkün. Elbette ki doğada kendi kendine yetişen otlar çok tercih ediliyor. Başlı başına yemek olabildiği gibi birçok yemeğin de ana malzemelerinden ya da yardımcı malzemelerinden biri olabiliyor bu bahsedilen otlarımız. Doğada sulanan e, her türlü tarlada, bahçede kendiliğinden çıkan bir ottur semizotu ve azmandır, hemen her yerde görebilirsiniz. Bu nedenle de çok boldur. Hatta yaz, kış her dönem görebileceğiniz bir ottur semizotu. Ve semizotunu Muğla mutfağında Muğla'nın kendine özel pişirme tekniklerinden biri olan bulgurlu pişirme tekniğiyle, bulgurlu kavurmayla yapacağız bugün. Ve semizotlarımızı yıkadık. Bir bağ semizotumuz var. Bununla birlikte yine olmazsa olmazımız takrak biberimiz var. Acı ya da tatlı kendi tercihimize göre istediğimiz türünü seçebileceğimiz kurutulmuş, yine yazdan kendimizin kuruttuğu kırmızı biberlerimiz var ki çıkarttığı sesten dolayı takrak biber olarak da adlandırılıyor ve hemen her yemeğin içerisinde yerini mutlaka alıyor. Kuru soğanımız var. Sarımsak kullanıyoruz. Yoğurtla birlikte sarımsaklı yoğurt yapacağız ve üzerine mutlaka o sarımsaklı yoğurdumuzu da koyacağız. Çünkü oldukça sıcak bir memlekette yaşıyoruz ve sıcak bir memlekette tabii ki serin yemekler çok tercih ediliyor. Domatesimiz var. Bulgurlu kavurma dedik. Dolayısıyla da kendi üretimleri olan yayla bulguru olarak da adlandırdıkları bulgurumuzdan yaklaşık bir avuç ya da tam ölçü verecek olursak bir kaşık, bir yemek kaşığı bulgur kullanacağız. Tabii ki toz biberimiz ve tuzumuzla birlikte de lezzetlendireceğiz. Şimdi yapımına başlayalım. Önce soğanımızı doğrayarak başlıyoruz. Soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Ve doğradığımız, yemeklik doğradığımız soğanlarımızı kabımıza alıyoruz.
Bu arada sarımsaklarımızı dövebileceğimiz gibi istersek sadece bıçağımızla da dövme işlemini gerçekleştirebiliriz. Mutfağın da işte bu tarz böyle pratik yönlerini öğrenmek gerekiyor. Ee, ve ben sizlerle şimdi sarımsağımızı bıçak ve tahtayla döveceğim. Bunun için önce soğan doğramıştım. Doğradığım alanımı temizliyorum. Ardından önce bıçağımla sarımsağımı eziyorum. Ezdiğim sarımsağımı çok ince doğruyorum. Doğradıktan sonra bıçağımın yan yüzüyle eziyorum. Gördüğünüz gibi sarımsaklarım şu an bir havanda dövülmüş gibi ezildi. Sarımsaklarımı yoğurdumun üzerine aldım ve artık semizotlarımı doğruyorum. Çok küçük olmamak kaydıyla semizotlarımı şöyle irice doğradım ve doğradığım semizotlarımı da yine aynı şekilde kabıma alıyorum. Son olarak domateslerimizi soyarak doğramamız gerekiyor. Doğradığımız domateslerimizi de tabağımıza aldık ve artık pişirmeye geçebiliriz. Doğramalarımızı yaptık ve ocağımızın başındayız. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Tenceremiz biraz ısındıktan sonra yaklaşık bir çay bardağı zeytinyağımızı içerisine ilave ediyoruz. Yağımızın iyice ısınması gerekiyor. Yağımız ısındıktan sonra içerisine doğradığımız, yemeklik doğradığımız soğanlarımızı ilave edeceğiz. Soğanlarımızla birlikte takrak biberlerimizi bir parlatacağız ve tabii ki toz biberimizi de ilave ederek renklendireceğiz ve tatlandıracağız. Ardından semizotumuz ve bulgurumuz gelecek. Yağımız ısındı. Ben hemen doğradığımız soğanımızı ilave ediyorum. Bir adet kuru soğanımız vardı, yemeklik doğradığımız.
Takrak biberlerimiz var ama takrak biberlerimizin şu özellikle tohumlu bölümlerini içerisine dahil etmiyoruz ve onları kopartıyoruz. Tohumlarını çıkartıyoruz ve ondan sonra parlatmak üzere soğanlarımızın içerisine alıyoruz. Muğla'nın kendine özel pişirme tekniklerinden biridir bu bulgurlu kavurma. Bununla birlikte borana olarak bilinen yoğurtlaması vardır ve hemen hiçbir yerde görmediğimiz ekşilemesi vardır ki ekşileme bayağı unla bağlanarak kıvamlı hazırlanan, hem bol sarımsaklı hem bol ekşili olan bir sos içerisinde pişirmedir. Bu tamamen Muğla dışında göremeyeceğimiz bir örnektir. Onlarla ilgili örneklerimiz de elbette ki var. Bunlardan bir tanesi de, bu özel pişirmelerden bir tanesi de bulgurlu kavurma dediğimiz şu an yaptığımız örnek. Evet, şu an biberlerimiz, takrak biberlerimiz parladı, çıtladı yerel tabirle. Üzerine toz biberimizi ilave ediyoruz ki yerelde buna renk biberi deniyor. Ve domateslerimizi ilave ediyoruz. Domateslerimiz biraz sulanıp sos kıvamına gelene kadar pişirme yapıyoruz. Ardından semizotlarımızı ilave ediyoruz. Domateslerimiz suyunu saldı ve semizotlarımı ilave ediyorum. Yıkadığım ve irice doğradığım semizotlarımı ilave ediyorum. Bu arada semizotu Muğla'da iki farklı isimle anılıyor. Çünkü iki farklı semizotu bulunuyor. Biri doğada kendi kendine yetişen, bir diğeri de bahçelerde, seralarda kültür olarak da yetiştirilen e, ve sulanan tarlalarda yetiştirilen. E, dolayısıyla birine akıllı, birine deli diyorlar. Akıllı dedikleri elbette ki doğal ortamında olan değil, deli olan doğal ortamında olan şeklinde. Daha küçük yapraklı olanlar doğada kendi kendine yetişmiş oluyor. Sulanan tarlalarda yetiştirilenler ise daha iri yapraklı oluyor. Ama halkın özellikle tercih ettiği doğada kendi kendine yetişmiş olan. Bulgurumu ilave ediyorum. Bir kaşık bulgurum vardı.
Bulgurumu da karıştırdıktan sonra içerisine yaklaşık bir bardak kadar su ilave ediyorum ve bulgurun şişmesini, tamamen yumuşamasını bekliyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz ve kapağımızı kapatarak yaklaşık bir beş on dakika içerisinde pişmeyi tamamlıyoruz. beş dakika pişmesi yetti bulgurlu kavurma için. Çok hızlı bir şekilde bulgurlarımız şişti ve şu an sıcak sıcak yenmeye hazır. İstenirse sıcak, istenirse ılık, hatta istenirse soğuk bile servis edilebilecek bir yemektir. Bu arada pişirmeyi yaparken kapağını kapatmayarak ya da çok hızlı pişirme yaparak rengini korumak mümkün olabiliyor. Biz de çok hızlı pişirme yaptığımız için, sadece beş dakika pişirme yaptığımız için şu an rengini kaybetmedi, oldukça yeşil ve diri duruyor semizotlarımız. Şimdi semizotumu tabağıma alıyorum ve tabii ki yanına sarımsak ve yoğurdu birbirine karıştırdıktan sonra sarımsaklı yoğurt koyarak servise çıkartabiliyorum. İstersem sarımsaksızı da tercih edebilirim elbette. Bu da mümkün. Ama sarımsağı çok fazla tüketir Muğla yerelinde Muğla halkı. Sarımsaklı yoğurdumu da hemen ilave ediyorum ve servise hazır hale getiriyorum. Afiyet olsun.